Yeni videomuzdan merhabalar.
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, Göktürk ve Gökay'ın YouTube kardeşleri. Göktürk'ün böyle küçüklük böyle legoları vardı. Teyzesi hediye almıştı değil mi Göktürk yapbozları? Bunlar artık Göktürk'e ve teyzen almıştı oğlum.
Alan mı teyzem mi artık?
Ee, bunlar artık Gökay yapıyor. Gökay şimdi başlamadan video takmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ana bu üçgeni nerede?
Bu takacak mı? Takabilecek mi? Biz bunu merak ediyoruz ve bunu videolamak istedik değil mi Göktürk? Gökay hazır mısın?
Evet. Nasıl takılıyor?
Tamam. Bu ilk önce bak şuna bir bakalım. Bu hangi şekilde? Beşgen.
Turuncu.
Beşgen.
Beşgen.
Turuncu bir beşgen. Bu da yuvarlak. Bunu koydu arkadaşlar. İlk önce şu parçaları tak Gökay. Büyük parçaları. Eline al bakalım. O hangi renk?
Arkadaşlar ben de şunu yap, yap çalışıyorum ama yapamıyorum.
Göktürk'te.
Ama ben yapıyorum.
<laughs> Cambazlık.
Bakın arkadaşlar.
Aa, o tamam gel hadi gel gel bunu yap ilk önce sen. Beşgeni koydu.
Yıldız.
Sarı artıyı da koydu arkadaşlar. O ne Gökay?
Yıldız.
Simitçi.
Kırmızı bir yıldız. Onu da bıraktı arkadaşlar. Bu ne peki?
Üçgen.
Mavi bir üçgen. Onu da bıraktı yerine. Göktürk'cüğüm hadi onları dağıtma. Şunu da bırak. Bu ne?
Kare.
Yeşil bir kare arkadaşlar.
Ne bu?
Şimdi bakalım bak bu yıldız şekli ya. Bunu yıldızın üzerine koyacaksın Gökay.
Ha.
Evet. Şurasını da bak bir beni bana bir bak. Şurasını da böyle bir ortaya getireceksin.
Tamam.
Hadi bakalım yapabilirsin. Güveniyoruz. Göktürk sen de yapabilecek mi kardeş? O, o elindeki şekil ne? Bak beşgen beşgene getir onu. Beşgen nerede?
Bu ne?
Turuncu turuncu beşgen nerede? Evet. Alkış.
Ne şimdi böyle?
O da bir turuncu beşgen. Beşgene getir.
Şarkı bunu.
Evet. Şaşkın mı ne? Bakalım diğerlerini nereden bulacak? Hadi devam et.
Hmm. Ah!
Göktürk birazcık sen de yardımcı olsana kardeşine. Bu ne? O da beşgen, o da beşgen. Sen tak
Nerede?
Ay.
anlamında demiyorum.
Burada.
Yardımcı ol, şunu da takabilirsin falan de. Sen takma.
Göktürk.
Bunu
O ne? Üçgenin şekli.
O şey üçgen.
Evet. Bak biliyor biliyor. Göktürk artık yapabiliyor ya kardeşim.
şunu da şuraya takıyorum.
Göktürk de burada değişik hareketlerde arkadaşlar.
Arkadaşlar simitçi olmak istiyorum ama olamıyorum.
Üçgeni de taktı ya.
Şunu da bu.
Aa, yıldızı da takıyor. Evet. O kare, kareye getireceksin.
Kare. Kareye getireceğim.
Nerede?
Kare nerede? Bak burada kare ya.
Ha ya böyle böyle böyle.
Evet.
Bak. Bunun da
Bir tanesini daha bir taktı. Çevir, çevir, o ters oldu.
Ve ters oldu.
Heh. Evet.
Onda üçgen.
Gökay bu işi başardı arkadaşlar.
Onda yıldız.
Bir tane arkanda kaldı bir parça Gökay.
Sarı.
Artıya koydu onu da. Evet, çak Gökay.
O zaman pastamızı yiyebiliriz.
Gökay yaptı. Pasta yaptı. Evet, şekil pastası. <laughs> Göktürk artıdan aldı. Gökay da yıldızı aldı arkadaşlar.
Hmm.
Ben de üçgeni alayım.
Bir de şimdi tekrar yapalım.
Tekrar mı yapacaksın? Arkadaşlar tekrar baştan yapıyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen Göktürk ve Gökay'ın kanalına abone olup bizi desteklemeyi unutmayın.
Hayır.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> Yaklaştır. <laughs>